Anadolu'nun en eski yerleşim yerlerinden birindeyiz. Anadolu insanı okumayı yazmayı ilk kez Kültepe'de öğreniyor. Yani dört bin yıllık bir tarihe bakıyoruz şu anda.
This is where the first tin bronze is. Absolutely.
Gerçek Tarihin İzinde her pazartesi beIN İZ'de.
Hemen Digiturk'ünüzü internete bağlayın, beIN Connect nokta com nokta tr'ye girin ya da beIN Connect uygulamasını indirin. Bu içerikleri dilediğiniz zaman izleyin.